İklim. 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 Bugün kendini nasıl hissediyorsun İklim?
Galiba iyi değilim. Her geçen gün kendimi daha kötü hissediyorum.
Nasıl yani? Birazcık daha açıklayabilir misin?
Böyle nefes alamıyormuşum gibi, sıkışıyor gibi hissediyorum. Sanki bir boğazımı sıkıyormuş gibi geliyor ve
İklim, iyi misin?
<clears throat> Evet.
Devam edebilecek misin?
Kendimi farklı hissediyorum. Üşümem gereken yerlerde terliyorum. Terlemem gereken yerlerde ise üşüyorum.
İklim alt tarafı sigara, abartma.
Hiçbir yere ait değilmişim gibi geliyor. Hiçbir yere sığamıyorum gibi. Her şey, her yer yabancılaşmış gibi hissediyorum. Hiçbir şeyden keyif alamıyorum. Ailemle, arkadaşlarımla, kimseyle vakit geçirmek istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Her şeyden bunalmaya başlamışım gibi.
İklim ne demek gelmeyeceğim? Bunu haftalardır planlıyoruz.
Sana daha önce de söyledim gelmeyeceğimi.
İklim daha dün konuştuk.
Dün de gelmeyeceğim dedim. Sen umursamadın.
İklim nasıl umursamadım ya? Ben gerçekten çok sıkıldım. Sen çok değiştin.
Ve bunu biriyle paylaşmak istediğimde de bencillik ediyormuşum gibi geliyor. Elimdekilerle yetinmem gerekiyormuş. Herkes zaten elinden geleni yapıyormuş ama ben daha fazlasını istiyormuşum. Sürekli talep halindeymişim gibi. Ve artık aynaya baktığımda kendimi tanıyamıyorum. Ben değilmişim gibi. Aynada farklı birini görüyormuşum gibi geliyor. Artık daha fazla dayanamıyorum.